Değerli izleyenler, programımıza İstanbul İstinye'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere NEOVİSTA Coffee'den sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Özge Hanım bulunmakta. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Mükemmel bir enerjiniz var. Çok teşekkür ediyorum karşılamanızdan dolayı.
Teşekkür ederim.
Bu arada bulunmuş olduğumuz yerde inanılmaz güzel yerlerden bir tanesi. Benim yazın özellikle uğrak noktalarımdan biri diyebilirim. Sahil bölgesindesiniz. İstinye sahilinin hemen karşısında lokasyon olarak muhteşem bir yerde hizmet veriyoruz. Sevgili izleyenlere röportaja başlar başlamaz özellikle konumumuzu söylemek istedim. Sizleri çok kısa tanımak istiyorum. Farklı bir sektördeyken aslında bu alanlara da çok uzak olmamakla beraber bir hayalimiz vardı ve o hayali de gerçekleştirme yolunda adım adım başladık ve ilerleyeceğiz diyebiliriz. Bu aşamada biraz kısaca bahsedebilir misiniz? Nasıl burayı açmaya karar verdiniz?
Tabii ki ben normalde işletmeciyim ve kendi kahve markamı yaratmaya karar verdim. Ve kendim yani böyle güzel bir manzarada ve güzel kahveler sunmayı çok istedim. Kafemiz 3 katlı ve tüm katlarından deniz manzarası görülüyor kafemizin. Çalışmak için gelinebilir, toplantı alanları olarak kullanılabilir, arkadaş gruplarıyla gelinebilir. Güzel bir konseptimiz vardır.
Kahvelerimizi hangi ülkelerden getirtiyoruz?
Etiyopya, Kolombiya ve Kenya kahvelerini kullanıyoruz. Yani en değerli kahveleri kullanıyoruz. Ve tatlılarımız da var kahvelerimizin yanında. Onlara eşlik eden muhteşem tatlılarla birlikte muhteşem kahvelerimiz var. Evet.
Çok teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul İstinye'den sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.